Herhangi bir futbol adamına da bugüne kadar saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bugünkü saygısızlık sayılıyorsa sebebini söyleyeceğim. Ben hayatımda iki kere zorlandım. Birisi babamın vefatında, birisi de deprem zamanı. Deprem zamanında on ikinci, on üçüncü günde biz, şimdi ailelerin acılarını da tekrar e, deklare etmek istemiyorum ama cenaze ararken bizim futbol oynayabileceğimizi söylediler. Söyleyen de Şenol Hoca. Ben ölüye saygısı olmayan insana dirisine hiç saygım olmaz. Yine söylüyorum. Ölüye saygısı olmayana hiç dirisine saygım olmaz. Orada insanların neler çektiğini, o ailelerin neler çektiğini bir bilsin. Camialara şirin gözükmek için de böyle açıklamalar yapmasın. O beni çok üzmüştü ki gör-, gördüğüm yerde bunu söyleyecektim. Bugün de zaten ben hiçbir zaman üç yıldır bu işi yapıyorum. Beni tünelin başında bir hocanın beklediğini görmedim. Şenol Hoca bunu tahmin etti. Kendinin çünkü yanlış bir şey söylediğini. Orada beni beklemeye çalıştı ama ben bugün e, onunla selamlaşmayacağım, hatta fotoğraf karesi vermeyeceğimi kendi içimde söylemiştim. Bunun tekrar söylüyorum, camialarla hiçbir alakası yok. Bu tamamen benim şahsi bir durumumdur. O yüzden eğer birine de yanlış lanse olduysa bu, kamuoyundan özür diliyorum ama Şenol Güneş'ten hiçbir zaman özür dilemiyorum.
Benim görevim, ben isim olarak görevim gelene hoş geldin demektir. Bekledim ama daha önceden planlanmış bir şey. Oyuncuya da söylemiş, bana söyleneni söylüyorum. Yani böyle bir şeyle anladığım zaman e, benim kamuoyuna verdiğim beyanatı kendi kafasında kurgulamış. Cevap vermiyor. Ben çünkü e, deprem zamanında o da ölüler üzerinden e, işte kendine menfaat sağlayıp da duygusal duygu sömürüsü yapanları normal insan olarak görmem ben. Çünkü ölüm, yani benim öyle bir ölümlerle alakalı yok ki. Ben o deprem döneminde maçların oynanması dendiği zaman dedim ki bunları böyle yaparak kazanamazsınız. Ya bunun ölülerle ilgisi yok ki, kulüplerle ilgili bir şey söylüyorum. Federasyonun aldığı bir kararla ilgili söylüyorum. Yani Antep'te mesela maç işte oynanmaması gerekebilirdi. Aldınız başka yerde, federasyonda, Hat, Antep'te, Hatay'da öyle. Adana Demirspor oynadı, Adanaspor oynamadı, Malatya oynadı. Karma karışık bir şey. Adaletsiz bir şey. Ben bu doğru olmadığını söyledim. Bu kulüplerle ilgili alan federasyonun kararı. Bunun Hatay'daki öyle, Hatay'da benim dünürüm var. Anne yakınını kaybetti ya. Ben Hatay için yardıma gittim. Sen benim güya aklınca şark kurnazlığıyla bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Bu yakışmıyor. İkincisi de e, hoş geldin demek benim görevim. Ama it de gelse oraya fark etmez benim için. Ona da hoş geldin demek zorundayım. Benim için hiç fark etmez. Ama sen onu hareket olarak bana yaparsan, ha, söylediğim lafta arkasındayım. Doğru bulmamasına bulmama rağmen. Ondan sonra kendini kaybediyorsun, otur oturduğun yerde. Allah yolunu açık etsin. Ondan sonra ben işte şahıs, şey kurumsal, işte bilmem şahıs filan bunlar şey, bu demagojilerle uğraşma. Bir daha konuştuğunu bir dinlesin açık. Ona diyecek bir şeyim yok artık.